Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle deney etkinliği yapacağız. Deney etkinliğimizde tuzun kaldırma kuvvetini öğreneceğiz. Nesneleri kaldırabiliyor mu, kaldıramıyor mu? Bunu gözlemlemeye çalışacağız. Malzemelerimizi sayıyorum. Bir adet yumurta, tuz, 2 kavanoz, içinde gördüğünüz gibi sular var ve üzerinde biraz boşluk var. Tuzu karıştırabilmek için de bir kaşık. Şimdi ben bu kavanozun içerisine tuz koyuyorum. Biraz bolca tuza ihtiyacımız var. Hatta şu anda yedek tuzum da var. Bunu koyuyorum. Evet. Eğer yetmezse daha sonra tekrar koyabiliriz. Karıştırıyorum tuzumu. Evet, tuzumuz burada kendi birazcık daha karışmaya devam ederken yumurtamı alıyorum ve tuz olmayan suyun içerisine bırakıyorum. Ve yumurtam burada acaba dibe mi çökecek yoksa havaya mı kalkacak? Bunu gözlemlemek istiyorum. Yumurtamı yavaşça bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi yumurta dibe çöktü. Çünkü bu sadece sudan oluşan bir kavanoz. İçinde başka hiçbir şey yok ve yumurta o yüzden havaya kalkmadı. Şimdi burada tuzlu su var. Bakalım şimdi yumurtayı buradan kaşık yardımıyla alalım. Acaba tuzlu suda havaya kalkacak mı yoksa dibe mi çökecek? Bakalım. Eğer dibe çökerse birazcık daha tuz ekleyip tekrar havaya kalkıp kalkmayacağını gözlemleyeceğiz. Koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi yumurtamız havada kaldı. Tuzun kaldırma kuvvetinden yararlandık ve tuzlu su olduğu için yumurta havada kaldı. Ama normal suyun içinde nasıldı? Yumurtamızı bırakıp bırakmaz dibe çöktü. Ama burada tuzlu su olduğu için ve diğer tuzumuza ihtiyaç kalmadan yumurta hemen yüzeyde kaldı. Bastırıyorum dipte kalması için. Hayır, kalmıyor. Bir daha deniyorum. Bastırıyorum. Hayır, dipte kalmıyor. Tekrar yukarı çıkıyor. Evet, tuzun kaldırma kuvvetinden yararlandık. Farklı nesneler de deneyebilirsiniz. Ve fotoğraflarınızı çekip bana göndermeyi unutmuyorsunuz. Bakın, yumurta hala dibe çökmüyor. Bakalım siz farklı nesneler denediğinizde nesneler dibe mi çökecek tuzlu suda yoksa yumurta gibi suyun üstüne mi çıkacak? Başarılar diliyorum çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.